Evet arkadaşlar, Afyon'dan herkese selamlar. Sıradaki durağımız Afyon'dayız. Biraz benim zorumla gelmiş olduk.
Ya ben hiç istemiyordum.
<laughs> Normal.
Direkt basıp gidecektik ama Uğur dedi ki buraya kadar geldik. Hani nereye daha gelebiliriz? Bir daha gelme fırsatımız olmayabilir. Afyon'da duralım dedik.
Aslan, bana bak bana. Ne yapıyorsun Aslan?
Acıkmıştık da. Burada meşhur bir yemek lokantası varmış.
Yapma.
Önce oraya gideceğiz. Sonra da arkadaşlar bu caddede kaybolmak istiyorum. Sucuklar, lokumlar, tatlılar, bilemiyorum. Bir sürü alışveriş yapacağız. Önce yemek yemeye gidiyoruz. Çok acıktık.
Aynen.
Haydi gidelim. Arkadaşlar Afyon ne böyle?
Fiyat ne geçiyordu?
Otoparka girdik. Kapalı otopark dolu. Yer bulamadık.
Kendi telefon.
-2'lere indik.
Evet, evet.
Cadde dolu. Şu an böyle trafiğe kapalı bir caddedeyiz. Şekerlemecilerin önü kuyruk. Kuyruk. Sıra. Aman Allah'ım.
Yarın görelim.
Çoğu meşhur denilen yerden daha fena burası. Şöyle gölgeye geçeceğim. Çok sıcak. Bursa'da da sıra var demişlerdi. Burada her dükkanda sıra var. Bursa'da bir iki dükkanda sıra vardı gördüğümüz. O da İskender'de, Bursa'da İskender'de sıra vardı.
Bizim yemekçide de sıra var bu arada.
Burada ama lokumcularda, sucukçularda full sıra ve kalabalık. Ve çok turist var ve motorlu bir ekip var. Şöyle. Evet. Çok kalabalık, çok turist var. Sırbistan'dan gelenler falan varmış şu an öğrendiğimiz kadarıyla. Ama ben fena acıktım. Şu an onlarla ilgilenemiyorum. İlgi odam tamamen yemek. Şimdi Salim Usta'yı bulduk. Kuyruk var. Şaka mı? Kuyruk var, sıraya girdik. Uğur sırada bekliyor. Ben de size sırayı çekeceğim. Bakın. Böyle bir sıra. Bakın. Bakın. Yemek yemek için sıra bekliyoruz. Tüh. Adana bu kadar olamadın Adana. Tüh. Sana yazıklar olsun. Bir kebapçının önünde böyle sıra görmedim. Gerçi burada dükkanlar küçük, ondan dolayı bence böyle sıra oluyor. Bekliyoruz bakalım. Karşı köşede de bu Salim Usta'nın tatlıcısı varmış. Yemekten sonra da bir tatlı yeriz. Sonra da sucuk alışverişi yapacağım arkadaşlar. Çok güzel sucuklar gördüm. Müthiş. Görüyor musunuz? Adamları görüyor musunuz? Böyle sıralar. Böyle sıralar. Girdik. Hoş bulduk.
İçeriye girebildik. Girdik, hemen en ön masadayız. Şöyle göstereyim. Üst katta var. Gerçekten aşırı kalabalık arkadaşlar. Gerçekten çok kalabalık. Abartmıyorum. Çok sıra var. Abartmıyorum. Şimdi iki tane tandır çorbası istedik. Bir Uğur'a bir bana. Meşhurmuş. Bir de beşli et tabağı varmış. Ortada pilav varmış. Ondan söyledik. Azar azar bütün et yemeklerinden koyacaklar. Bir de pilav servis ediliyor o tabakta. Onu söyledik. Salatalarımız geldi. Salatalar bildiğimiz normal yeşil salata. Bekliyoruz bakalım yemek nasıl, övüldüğü kadar var mı? Yemekler geldi. Tandır çorba. Salatalarımız. Uğur'un da tandır çorbası. Şöyle bir beşli tabak bahsettiğim arkadaşlar. Bütün et yemekleri var. Şimdi şöyle bir Uğur'un tabağı. Turşu, ekmek. Burada zülbiye diye bir yemek varmış. O da bu yemeklerin içerisinde. Size yemekleri anlatıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Dana rosto, dana tandır, bu zülbiye, sarımsak, arpacık soğan ve kuşbaşı et dana. Yine burada bir Osmanlı yemeği, mutancana dediği erikli bal bademli bir şey. Bu da kuzu tandır yine böyle. Burada da patates püresi. Çorba müthiş, müthiş. Çorbaya bayıldım. Müthiş bir çorba. İnanılmaz kıvamı güzel. Et pişmiş, tam tadında dağılıyor. Bayıldım. Arkadaşlar bu arada manda yoğurdu geldi. Uğur istedi. Bembeyaz bir şey. Bembeyaz. Bembeyaz bir yoğurt. Evet aşkım, uğrayalım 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 dedin. Geldik, bekledik. Sırada bekledik. Çorba.
Çorba da çok güzel. İyi ki gelmişiz.
Çorba müthiş gerçekten. İnanılmaz lezzetli.
Çok iyi.
Beklediğimize değdi gerçekten.
Sıra beklemeye değdi. Evet.
Afiyet olsun.
Yoğurt bile harika.
Afiyet olsun efendim.
Bu arkadaş da bize yemekleri ikram eden ve 500. abonem. El salla. <laughs>
Niye yapmadınız diye söylemedim. Bunlar değil de. Bunlar herhalde şey, ekmek kadayıfı en meşhur olan değil mi?
Efendim.
Evet. Şey mi bir de?
Tamam, bir tane alabilirsin anneciğim.
Kaymaklı mı oluyor? Kaymaklı. Tamam.
Kaç tane?
Vişneli mi yiyelim, sade mi yiyelim?
<laughs> Tamam.
Abi karışık vereyim mi? İyi olur. Bir porsiyon karışık vereyim. Hayatım.
Şimdi çok küçük bir dükkandayız yine. Burası da karşıda yemek yediğimiz Salim Usta'nın tatlı dükkanı.
Bak elindekileri göster. Bununla bu aynı. Gördün mü?
Buradayız.
Bununla bu aynı.
Şöyle tatlılarımızı söyledik. Uğur ekmek kadayıfı istedi. Vişneli ve sade.
Bir daha yok, onu
Üstüne de kaymak.
aynen bak veremiyor.
Ben tel kadayıfı. <laughs>
Veremiyor. Ha oğlum.
Tıkandım herhalde. Yiyesim yok hiç. Tatlı bana bakıyor, ben tatlıya.
Onu ne yapacaksın? Yiyecek misin? Yani giderken alacağım.
Aa, çok güzel.
Ağır geldi ya.
Vişneli ya belki ondan.
Devam edelim. Para gitmez değil mi?
Şimdi Cumhuriyet sucuğu almaya geldik arkadaşlar. Biz çok seviyoruz. Gelmişken alalım dedik.
Ne kadar geliyor onun bir tanesi? Kilosu ne kadardı?
Bu mesela 370 lira.
Evet.
Bu dediğim gibi bir ay falan bekler bu tabii.
Ayşe o zaman biz bu bakımdan alalım.
Şundan mı?
Evet.
Bunlar anlık hemen bizim burada en fazla 5 dakika duruyor.
Vakumsuz da kilosu ne kadar? Kilo da aynı.
Kaç tane aldın?
5.
Teşekkür ederim.
Sucuklarımızı aldık.
Gel hadi oğlum.
Çıkıyoruz.
Hadi kolay gelsin. Güle güle.
Asitoş.
Yavaş oğlum, dikkat et.
Asitoş. Ne yapıyorsun? <laughs> Aşkım kaç tane sucuk aldım bir tane? 5 tane sucuk aldık. Biri bize, diğerleri hediye. Götüreceğiz. Şimdi bir de lokum almaya gidiyoruz. Şimdi lokum alışverişi yapacağız. Mirimoğlu varmış. Buraya giriyoruz. Ben geçerken de görmüştüm. Dikkatimi çekmişti. 1860 diyor. Bakalım nasıl.
Önce ben bakayım, sonra sen gir. Bak. Yapıyoruz. Normalde sizin paketiniz var mı? He, anladım. Biz seçeriz o zaman. Oo, çok güzel.
Ne kadar yedin? Tamam anneciğim, alabilirsin.
Tavsiye ettin senin.
Tamam.
Değil mi? Tamam, ondan koyduk değil mi? Ha anne, ondan da olsun.
Çok iyi değil mi makas?
Evet, biz iki kutu daha alacağız ya, onu unuttum ya.
<laughs> Onun enerjisi çok fazla zaten, tutamıyoruz. Şöyle altılı.
Kansızlığa, demir eksikliğine, kışın kuru öksürüğe hepsine iyi. Andız pekmezi öksürüğü en hızlı kesen üründür.
İçinde %20 dut mu var?
Evet.
%15 hurma, %25 keçi boynuzu.
Bunda palm yağı yok. Giresun fındığı süt. Bu da özel üretim. Eski Sagra spesiyel tadında bu. Size de ikram edeyim, buyurun.
Aşkım bu çok güzel. Uğur.
Bu harika bir şey. Palm yağsız %25 fındık süt.
Bak aşkım.
Çocuğa da iletebiliriz.
Hayatım ben çatlayacağım artık.
Çok güzel.
Yok.
Tabii.
Bu çok güzel. Bundan bir tane rica edeyim.
Tahininizin kokusuna bakın efendim.
Ben hiç anlamam tarihinden.
Süper kokuyor. Bu da 90 sene öncesi dedemizin hesap makinesi. Bu tarihi eserdir o.
Müthiş bir şey.
Evet. 90 yıl önceki hesap yapan makine.
Süper.
Burada kullanılmış.
Şimdi şu an 5.
Maşallah.
nesil mi?
Evet, şu yukarıda bakın böyle resimler 5.
Gördüm onu, evet, 5.
nesil.
nesil.
Evet.
Evet. Çok güzel.
Bizler abisinden koruyun tabii onu yani.
Tamam mı oğlum?
Şimdi kıskanıyordur onu.
Başıboş kaldı mı?
Makas çok iyi. Bayıldım makasa, kıt kıt kıt. Çok güzel kesmiyor mu?
Amca 5. nesil ha, 5. nesil ya. Dededen toruna.
Bebeğim lokum alacağım ben.
Aslan.
Karadeniz havası var sizde de.
Lokum aldık. Mutlu musun? Bir sürü lokum, çikolata aldım.
Ama Asil Paşa tam. Doğma büyüme, doğuştan Adanalı bu. Çukurovalı yani.
Sucuksuz olmaz. Bir de pekmez sucuğu alıyoruz.
Yap.
Bazı günahlara giriliyordu. <laughs> Bayağı bir kilo aldık biz bu tatilde. Hayır.
Şimdi ayakları denize de.
Hayatım kargo.
Helva iyi, helva bir iğnenin bakımı.
Kargo da yapıyorlarmış. Evet, şimdi sordum.
Aynen.
Türkiye'nin her yerine de kargoları varmış.
70 TL kargo ücreti.
Mirimoğlu, evet 70 TL kargo ücretiyle her şeyi söyleyebilirsiniz.
Hiçbir şey değil.
Gözümle gördüm, her şey süper. Tazecik ve güzel ürünler, kaliteli ürünler, doğal.
Daha yeni başladım.
Tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi çıktık. <laughs> Konuşacak takatim bile kalmadı. Çok yorulduk. Afyon'da geçirdiğimiz çok güzel 3-4 saati geçirdik. Dolu dolu geçti bu 3-4 saat. Yedik, içtik, tatlı yedik, helva yedik, lokum yedik, sucuk yedik. Yani daha ne yiyebiliriz bilmiyorum. Şu an tıka basa burama kadar doluyum. Aşırı derecede. Aslan da sütünü içiyor. Uyuyacaksın değil mi anneciğim artık? Uyu yani, <laughs> yeter. Ve çocuklar uyumadılar ve çok yorulduk çocuklarla. Bütün alışverişlerimizi yaptık. Arkadaşlarımıza, eşe, dosta hediyeliklerimizi aldık. Artık Adana'ya dönüyoruz. Uğur, ben Afyon'u çok sevdim. Afyon, otoparktan çıkarken otoparktaki bilet aldığımız genç çocuk şey dedi. Türkiye'nin en büyük köyüne hoş geldiniz dedi. Bence öyle değil. Bence birçok yerden daha gelişmiş bir yer. Bizim gittiğimiz, gördüğümüz çoğu yerden daha gelişmiş olduğunu fark ettik Afyon'un. Ben böyle bilmiyordum. Biz bir kere daha gelmiştik Uğur'la yıllar önce. Yeni evliydik değil mi aşkım?
Aynen.
Yeni evliydik, gelmiştik. Burada bir yemek yemiştik hemen. Yine meşhur bir yerde. Gözde Döner miydi? Orası da öyle bir şeydi. İskender yemiştik. Sonra hemen hızlıca dönmüştük. Yine böyle bir yol güzergahımız olduğu için gelmiştik. Ama şu an geldik, gezdik, baktık, yemeklerini yedik. İnsanları sıcak, esnafları güler yüzlü. Her şeyi ikram ettiler. Onu yiyin, bunu yiyin, bunun tadına bakın. Aynı böyle Adana gibi. Çok beğendim.
İçtim sütümü.
Afiyet olsun anneciğim.
O yüzden Afyon'dan mutlu ayrılıyoruz ve dolu dolu doymuş ayrılıyoruz.
Bana yapacağım.
Benim fikirlerim böyleydi. Kocacığım sen ne düşünüyorsun Afyon'la ilgili? Ben gelmek istemiyordum <laughs> ama Uğur beni zorla getirdi.
Hayatım, şimdi burada da bir tarih var. Baktığın zaman Afyon'da havalimanı da var.
Evet, bir de burada tarihi var.
Yani çünkü yani yer yok burada.
Mesela baktığın zaman.
Ne oldu? Ne oldu ya? Ne oldu?
Bir şey olmadı anneciğim.
Ne oldu ya?
Uyu hadi.
Ne? Ne oldu? Ne oldu ya?
Bir şey yok anneciğim.
Ne oldu? Ya kokuyor. Kokuyor.
Aslında biz bir kere daha gitmiştik Uğur'la. O zaman yeni evliydik. Yine böyle bir tatil gezme dönüşü yolumuzun üstündeydi ve yemek yemiştik durup. Bu defa çocuklarımızla gittik. Bizim için de gerçekten çok anlamlı, güzel oldu. Ama bu defa gezdik. 3-4 saat böyle dükkanlara baktık, alışveriş yaptık, yemek yedik. Gerçekten Salim Usta'da yediğimiz yemeğe bayıldık. Tandır çorbası hayatımda içtiğim en iyi çorbalardan oldu. Et yemekleri lokum gibi etler dağılıyordu. Çok memnun kaldık. O beklediğimiz sıraya gerçekten değdi. Hemen oradan çıktık, tatlıcısı vardı Salim Usta'nın. Orada tatlımızı yedik ama tatlılar bize ağır geldi. Belki de çok tok olduğumuz için öyleydi bilmiyorum ama Uğur ekmek tatlısı yedi. Ekmek kadayıfı vişneli meşhurmuş. Ona da ağır geldi. Normalde Uğur tatlı çok sever. O bile ağır dediyse gerçekten ağırdır. Buranın da bir tarihi geçmişi var zaten. 30 Ağustos'a hazırlıklarda başlamış, gördük hazırlıkların yapıldığında. Bir sürü Sırbistan'dan, Polonya'dan turların geldiğini, insanların akın akın Afyon'a geldiğini gördük. Gerçekten canım ülkemin o kadar güzel yerleri var ki çok mutlu oluyorum böyle şeylere. Çok güzel yemeklerimiz var, çok güzel bir mutfağımız var. Çok güzel bir kültürümüz var. Güzel insanlarımız var. Tatilimizin sonuna geldik. 10. gün artık dönüyoruz. Çok yorulduk. İki çocukla gerçekten çok yorulduk. Tarihi dükkanlar var.
Geldiği tarihi iş yerleri var.
Evet.
1860 yılından beri aynı iş yerinde hizmet veriyor mesela lokumcu.
Çok güzel değil mi ya?
Fotoğrafları var.
5. nesil, 4.
5. nesil ve yani son resimde zaten kişi orada, kişiyi de gördük yani.
nesil. Evet.
Gerçek yani.
Evet.
Gördüklerimiz.
Belki de bizim bu gittiğimiz yerlere Aslan'la Asil büyüdüğünde biz belki rahmetli oluruz o zaman. Giderler, annemle babam da gelmişti. O zaman 5. nesildi derler. Onlar da belki 6. nesille tanışırlar. Böyle şeylere çok önem veriyorum ben. Allah sağ salim bugün evimize varırız. Evimizi de çok özledim. Sen de özledin mi aşkım?
Çok özledim aynen.
Ben de
Sen neyi özledin Aslancığım en çok?
anneciğim.
Arabalarını özledin. Odanı özledin mi?
Evet.
Evet, ben de özledim evimizi. İnşallah sağ salim bugün dediğim gibi varırız. Yaklaşık 600 kilometrelik bir yolumuz kaldı. 970 kilometreydi.
3, 3 ama 3 yola sadece.
Evet. Bu kadar zorluklarla, bu kadar iki çocukla vakit ayırıp vlog çekmek çok zorladı beni bu defa. Sizden de bu emeklerimin karşılığını istiyorum. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olun, like atın, yorumlarınızı belirtin. Böyle gezmemizi istediğiniz, önerdiğiniz başka bir şeyler varsa onları da yorum olarak belirtin, yapabilirim, gerçekleştirebilirim. Bu şekilde artık vlogu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Kanalıma dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.